Evet, herkese merhabalar. Kıymetli basın mensupları, basın mensupları aracılığıyla sesimizi duyan ve bizleri sosyal medya üzerinden takip eden değerli yurttaşlar, hepinizi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altından saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Yine bir basın toplantısıyla karşınızdayız çünkü bütçe görüşmeleriniz malumunuz devam ediyor. Yukarıda bugün 3 bakanlığın birden bütçesi görüşülecek. Bunlar Kültür ve Turizm Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı. Görüşmeleri şu an devam ediyor ama grubu olmayan partilere verilmediği gibi bize bugün içinde bu üç bakanlık için herhangi bir söz hakkı tanınmamış durumda. O yüzden de biz değerlendirmelerimizi kah canlı yayınlar, kah basın toplantıları eliyle sesimizi duyurmaya çalışmaya devam edeceğiz. Evet, bugün gençlikten özel olarak bahsedeceğiz. Gençlik ve Spor Bakanlığı adı altında kurulan ve yalnızca spor sermayesine hizmet eden bir bakanlığın bütçesi ana odağımızda olacak. Bu nedenle sözlerime başlamadan önce 44 yıl önce bugün yaşı büyütülerek idam edilen bu ülkenin bir gencini, sevgili Erdal Eren'i minnetle, saygıyla ve özlemle anarak başlamak istiyorum. Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı diyoruz. Bizi dinleyen arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlar varsa zaten içlerinden sinirli bir şekilde gülmeye başlamışlardır. Çünkü bu ülkede genç olmanın ne demek olduğunu bizlerden çok daha iyi onlar biliyorlar. Onlar iliklerine kadar yaşıyorlar. Bu bakanlığın bütçesi sevgili arkadaşlar, hani bizden trilyonlarca lira vergi topluyorlar ya, bu ülkenin gençliğinden sorumlu olan Gençlik ve Spor Bakanlıklarına bu sene içinde ayırdıkları bütçe 232 milyar TL. 232 milyar TL. Bu bütçenin ne kadarı gençliğe gidiyor derseniz 3'te 1'i. Geri kalan 3'te 2'si zaten spora, sporculara demek çok isterdim ama o sporcuları da sömüren futbol kulüplerine, işte profesyonel spor kulüplerine, bunların AKP destekli yanaşmalarına pay ediliyor. Gençlere düşen bütçe, bakın önümüzdeki sene 2025 yılı için bu ülkenin gençliğine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayırdığı bütçe ne kadar biliyor musunuz? 77 milyar TL. Bütün gençlik için, bu ülkedeki tüm gençlik için ayırdıkları bütçe bu. Başka bir rakam vereyim size. 18 şehir hastanesini yapan 18 müteahhite verdikleri para ne kadar biliyor musunuz? 108 milyar TL. Yani bu ülkenin bütün gençlerini üst üste koysanız şehir hastanelerini yapan 18 müteahhitin yanına bile yaklaşamıyor vergilerimizden ayırdıkları pay. Ve dediğimiz gibi bu bir spor bakanlığı bütçesi çünkü gençliğin hali ortada. Gençlerin durumuna bakıyoruz, gençler okula gidemiyor. Okula gitse artık çalışmaktan okuyamaz bir halde, gençler barınamıyor, gençler beslenemiyor, gençler konuşamıyor, gençler eğlenemiyor. Bu ülkede arkadaşlar gençler yaşayamıyor. Gençler şu anda sadece hayatta kalıyorlar.
Bir anket yapmışlar son seçimlerden sonra özellikle 18-25 yaşındaki gençlere soruyorlar. Çok içim yanıyor benim böyle anketlerin sonuçlarını paylaşırken. Bu ülkede yaşayan genç arkadaşlarımın %63'ü diyor ki benim fırsatım olsa bir dakika bile bu ülkede durmam. %63, bakın çok ciddi bir rakamdan bahsediyorum. Peki fırsatı olanlarda durum ne? Hani fırsatı olmuş ve yurt dışına gitmeyi seçmiş insanlarda durum ne? Sadece bir sene içerisinde bu ülkeyi terk eden ya da terk etmek zorunda kalan yurttaşlarımızın oranı %50 artmış arkadaşlar. Yarısı, yani her sene 100 kişi kaçıyorsa geçen sene 150 kişi kaçmış bu ülkeden. Ve bunun da yine %35'i gençlerden oluşuyor. Hani yatıp kalkıp ağlıyorlar ya Sağlık Bakanlığı'nın, Sahil Bakanlığı. Doğum hızı düşüyor, doğum hızı düşüyor. Düşüyor, düşüyor. Çünkü insanlar yaşayamıyor yarattığınız ülkede. Yaşayamıyorlar artık. Bebekler doğar doğmaz ölüyor. Çocuklar bakımsızlıktan ya da soğuktan ölüyor. Gençler iş kazasında ölüyor. İş kazalarından bahsedelim mi mesela gençlerle ilgili? Son 11 yılda arkadaşlar, sadece geçtiğimiz 11 yıl içerisinde bu ülkenin 2500 genci iş cinayetlerinde öldürüldü. Her iki günde bir çocuk ölüyor, bir genç ölüyor bu ülkede. Sadece ve yalnızca iş cinayetlerinde oluyor bu. Ve okula gidemiyorlar. Hani her şeyde böyle bütün listelerde dünyanın en rezil sıralamalarındayız ya. Bir tane de dünyanın en üstlerinde olduğumuz bir sıralama var. Ev genci tabiri. Ne işte ne eğitimde olan gençlerden bahsediyoruz. Bu sayıda Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünya rekoruna imza atmış durumda. Bakın 18 ve 24 yaşındaki her gençten, her 10 gençten 3'ü ya da her 3 gençten biri diyelim, daha net ifade edilsin. Bu ülkede ne okula gidiyor ne işe gidebiliyor. İkisi de yok. Evinde oturuyor ve bu evinde oturanlara, evinde oturmak mecburiyetinde bırakılanlara baktığınız zaman kadınlarda bu oran erkeklerin 2 katına kadar çıkıyor. Yani nedir? Ataerkil düzen içerisinde kadın evinde otursun, evin hizmetçiliğini yapsın, erkek dışarıda çalışsın düzeninin en net yansımasını biz şu anda ev genci haline getiren gençlerde görüyoruz. Bakın evli olan, aynı yaş aralığında evli olan gençlere baktığınızda 10 katı. Çalışmayan kadınlar, çalışmayan erkeklerin 10 katı tutarında. Ve durumumuz bu. Hadi diyelim öyle ya da böyle bir üniversite kazanmayı becerdiniz. Bir yerde bir üniversiteye gittiniz. Ne oluyor? Bu çocuklar barınamıyor ya. Barınamıyorlar. Berbat şartlardalar. Sabah birazdan da yeneceğim. Instagram'dan bir kısacık post çıktım. Dedim ki Gençlik Bakanı bugün TBMM'de karşımızda olacak. Ne söylemek isterdiniz arkadaşlar? Bir yazın görüşlerinizi. Hepsine çok teşekkür ediyorum bu arada. Binlerce yanıt gelmiş çünkü hani hepsine değinemeyeceğim ama emin olun %50'si ne diyor biliyor musunuz? Abla şunu git bakanın yüzüne bir sor. KYK yurtlarında bir hafta yaşayabilir mi? O yemekleri bir hafta yese o göbekle acaba sağ kalabilir mi?
Hakikaten ciddi olarak gençlerin merak ettiği soruların başında bu geliyor. Çünkü atıp tutuyorlar. Yalan söylüyorlar ya. Sürekli yalan söylüyorlar. Neymiş? Yatak sayısını arttırmışlar. He evet arttırdınız, tebrik ediyorum. Küçücük odaların içine 8'er tane ranza koydunuz. 16 kişilik koğuşlarda kalıyor çocuklar. Tuvaletler deseniz rezalet, yemekler deseniz rezalet, böcekten akrepten geçilmeyen yerler ama sorsanız yatak kapasitelerini arttırmışlar. Ne kadar arttırdıklarına da bir bakalım mı? Mesela ben İstanbul milletvekiliyim. Hemen oradan bir örnek vereceğim. İstanbul'da yaşayan öğrenci, üniversite öğrencisi sayısı 1,5 milyon. 1,5 milyon. Peki bu 1,5 milyon gence devletimizin tahsis ettiği yatak sayısı sizce kaçtır? Sevgili gençler biliyordu, ana babalar bilmiyor belli ki hala bu iktidara oy vermeye devam ettiklerine göre. Yalnızca ve sadece arkadaşlar 25 bin. 25 bin. Yani koskoca şehri İstanbul'da her 60 öğrenciye bir tane devlet yatağı çıkıyor ve barınsa da nasıl barınıyor? Nasıl barınıyor? Hepiniz görüyorsunuz değil mi? Onlarca fotoğraf atmış genç arkadaşlarım. KYK yemeği adı altında dağıtılan şeylere dair. Üzülmüyorum bile, çok öfkeleniyorum ya artık. Hani bu ülkedeki gençlere reva görülen bu müteahhitler milyarlar yerken, rektörler son model makam arabalarıyla gezerken, siyasetçiler bir eli yağda bir eli barda yaşarken ekmek arası pilav yedirdikleri bir üniversite gençliği var ve yukarıda bununla neredeyse bıraksak övünecek bir bakan var arkadaşlar şu anda. Ne oluyor mesela o yurtlarda? Bir gelin dönüp bakalım, Zeren'i hatırlıyor musunuz? Onlarca asansör kazası yaşadık biz değil mi geçtiğimiz yıllarda? Onlarca öğrencinin canı tehlikeye girdi ve sevgili Zeren Ertaş ne yazık ki Efeler'de, Aydın'da Güzelhisar Kız Öğrenci Yurdu'nda hayatını kaybetti. Bir ihmal cinayetiydi bu. Bakımsız asansörlerden, bakımsız devlet yurtlarından ileri gelen bir cinayetti. Peki soruyorum size, ne oldu? Bu davanın sonucunda ne oldu? İlk önce 3 kişiyi tutuklu yargılamak üzere aldılar. İlk duruşmada ikisini serbest bıraktılar. İkinci duruşmada tutuklu sanığın firma sahibi Mustafa Beyciklerini de serbest bıraktılar ve tahliye ettiler. Bugün geldiğimiz noktada ailesinin devlete emanet ettiği Zeren'in katillerinden bir kişi bile tutuklu değil. Yurttan bir tane insanı bile yargılamadılar. Kardeşim burada ne oldu diye sormadılar. Ha ama bir suçlu buldular. Buradan huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Zeren'in ölümünde gerçek bir suçlu buldular. O da İstanbul'da Zeren'in katledilmesine karşı eylem yapan bir kız öğrenci Cevizlibağ'daki öğrenci yurdudan attılar. Suçu Zeren'in hesabını sormaktı. Ve aylar boyunca başka yurtlarda düşen dolaplar, bozulan asansörler, hakikaten sayamayacağımız kadar çok örnek var ama saymak zorunda olduğumuz birkaç örnek var. Tacizler, tacizler. Kız öğrenci yurtlarında yaşanan tacizler. 20 tane örnek var önümde ama zamanım çok az. 2 tanesine gireceğim. Antalya'da yurdun eski temizlik görevlisi sarhoş bir biçimde yurda dalıyor, katlara çıkıyor, kız öğrencilerin kapısına dayanıyor.
Alıyor polis götürüyor, anında serbest bırakılıyor. Niye? Taciz çünkü beleş bu ülkede biliyorsunuz. Bir tek muhalefet etmek yasak, bir tek Cumhurbaşkanı'na laf söylemek yasak ama kadın öğrencileri taciz etmek bedava. Bunun hiçbir cezası yok malumunuz. Aynı yerde İstanbul'da başka bir yerde Vezneciler'de düzenli olarak kız öğrenci yurdunun etrafında erkekler dolanıyor. Yurt öğretimine, yurt yönetimine durumunu bildiriyorlar ama kimse kılını bile kıpırdatmıyor. Yurtlardaki durumlarımız da böyle. Ve sevgili arkadaşlar, kiralardan bahsetmek isterdim. Özellikle bizi dinleyen genç arkadaşlarıma bahsetmek isterdim. Bu cümleyi bu kadar erken kuracağımı tahmin etmiyordum ama bizim zamanımızda diye başlayacağım. Bizim zamanımızda, ki ben 2007 mezunuyum İstanbul Üniversitesi'nden, öğrenciler, bizler kendi aramızda para toplayıp 4-5 kişi bir evde kalabilirdik. Yani becerirdik bunu. Durumu olmayan ailelerden gelen arkadaşlarımız da bunu yapabilecek durumdaydı bu ülkede üniversite öğrencileri. Çünkü kiralar böyle saçmalamış durumda değildi. Ha şimdi dönüyorsun burada KYK yurdunda kalayım, bir çıkması piyango biletinin çıkmasından daha yüksek ihtimal. Hadi çıktın içeri gittin, 16 kişilik koğuşlardasın, böcekli yemekleri yiyorsun, akrepli banyolarda yıkanıyorsun, aman asansör düşer mi düşmez mi diye bekliyorsun. Hadi bunları yapmayayım dedin. Başka ne seçeneğin var senin mesela bu ülkede yapabileceğin? Ev tutmak. Dediğim gibi bu bizim zamanımıza özel bir seçenekti. Şu anda böyle bir seçenek yok. Kira fiyatlarına bakalım mı? Mesela şu anda KYK şeyine zam yaptılar biliyorsunuz. 3000 oldu. Allah razı olsun devletimizin büyüklerinden. Bozdurup bozdurup harcayacak genç arkadaşlarımız bu parayı eminim. 3000 lira bu ülkede KYK'nın bursunun oranı. İstanbul'da kira oranları bir senede %700 arttı. Antalya'da %800 arttı. Ankara'da %830 arttı. Mümkün değil. Mümkün değil herhangi bir öğrencinin eve çıkması. Ne yapacak? Özel yurtlar var, oralara gidelim. Onların da bak özel hastaneler gibi ha. Sayıları arttıkça artıyor, arttıkça artıyor ya. Maşallah bu özel kreşler, özel okullar, özel hastaneler, özel yurtlar ne kadar zekice iş girişimleri haline geldiler değil mi saray rejiminde? Sayıları arttıkça artıyor, fiyatları onlar da arttıkça artıyor. İstanbul'da bir gün bugün bir öğrenci bir özel yurtta gideyim, doğru düzgün şartlarda barınayım dese 100 bin ila 350-400 bin lirayı gözden çıkarması gerekiyor arkadaşlar. Çıkarması gerekiyor. Beslenme kısmına geleceğim. Hadi başını sokacak bir yer buldu. Yemek yiyemiyor çocuklar. Gelen cevapların birçoğu, bütün serzenişler, üniversite ziyaretlerimiz, panellerde insanlar yemek yiyemiyorlar şu anda. Beslenemiyor bu insanlar. Kantinden bir tost alacak durumları kalmadı. Bütün üniversitelerin yemekhanelerine zam üstüne zam yapıyorlar. Bazısına %50, bazısına %100, bazısına %300 zam yapıyorlar. Ama işte burslara geldiğimiz zaman %10, %20 enflasyon şu kadar, kusura bakmayın kardeşimcilik başlıyor. Öğünlerden bahsedeceğim size mesela. Boğaziçi Üniversitesi'nde o rektörü, kayyum bir rektörü atadıkları Boğaziçi Üniversitesi'nde bir öğrenci arkadaşım 3 öğün yemek yemeye kalksa ayda 2400 lirası gidiyor. Yani aldığı bursla anca yemekhanede yemek yiyebiliyor. Peki sonuç ne oluyor? Sonuç ne oluyor?
Yemek yiyemeyen, cebinde yemek yiyecek parası kalmayan üniversite öğrencileri kendini öldürüyor bu ülkede. Eskişehir'de mesela Resul yemekhane zammının hemen arkasından canına kıyıyor. Benim üniversitemde, İstanbul Üniversitesi'nde Sibel Ünlü ki şöyle de bir tweet atıyor arkasından. Yemekhane kartımda para kalmamış, sadece 1 liram var. Ve bu çocuk bu tweetten sonra, özür diliyorum, hayatına son veriyor. Böyle berbat şartlarda çocukları hakikaten mahkum ediyorlar. Kusura bakmayın, normalde sabah çok fazla gençten gelen çok fazla mesaj okudum. İnsanın siniri bozuluyor bu kadar derli toplu görünce. Kantine gelelim hadi, yemekhaneler böyle dedik, oralar böyle dedik. Kantine gitsin, bir tost yesin, yemekhanede de yemeği versin dediniz bu çocuk için. Tostlar 40 liradan başlıyor, 75 liraya kadar çıkıyor. Bugün ODTÜ'de okuyan bir arkadaşım KYK borcuyla 3 öğün tost yemeye kalksın. Başka hiçbir şey yemesin bu çocuk. Bir küçük ayran yesin, bir de tost yesin. 6500 lira masraf var arkadaşlar. 6500 lira. Restoranlara, kafelere girmiyorum çünkü bu ülkede yaşayan, doğan gençlerin oralara gitme şansı yok. Oralarda ancak ucuz iş gücü olarak çalışabiliyorlar. Üniversitede derslerine gitmek yerine zenginlerin sadece gidebildiği restoranlarda, kafelerde komik asgari ücretlere çalıştırılıyorlar. Çalışıp elleriyle servis ettikleri o yemekleri para verip satın alamıyor bu çocuklar. Durum bu. Fiziki koşullara herhalde anlatmam artık gerek yok. Sabun yok, tuvalet kağıdı yok, kağıt yok. İletişim fakültelerine gidiyorlar mesela, kameraları yok. Laboratuvarlara gidiyorlar, ellerinde bir ekipman yok. Kütüphaneleri yok, evlerinde ders çalışacak ortamları yok. 24 saat açık bir kütüphaneleri yok. Yok, bunların hiçbiri yok. Ringlerini kaldırıyorlar ya şu an çocukların. Ring yok, ring. Cebinde parası olmadığı için yüzlerce, binlerce üniversite öğrencisi yürüyerek okula gitmeye çalışıyor. Ringleri kaldırıyorlar. Sebep? Tasarruf tedbirleri. Dönün bakalım Recep Tayyip Erdoğan atadığı rektörlere bir dönüp bakalım. Orada var mı tasarruf tedbirleri? Yok. Onlar en lüks arabalara biniyor. Yani 3 tane örnek söyleyeceğim. Çukurova Üniversitesi rektörü 2 milyon liraya açmış ihalesini. Hepsi de deri koltuk meraklısı. En az 200 beygir olacakmış, 2000 motor olacakmış, Havana deri koltukları olacakmış. Paşam aşağısı kurtarmıyor çünkü. Mabatlarını aşağısı kurtarmıyor, deri koltuktan aşağısı. Şırnak'ta atanıyor bir rektör. 12 gün sonra ihalesini açıyor. 400 bin liraya altına makam aracını çekiyor. Sinop'ta bir rektörümüz var. Ben ona çok üzüldüm. Sayın basın mensupları, özellikle bu dramın altını çizmek buradan çok istiyorum. Sinop'a atanan rektörümüz 30 gün sonra bir ihale açıyor. Bütün rektörlerim var. Benim niye böyle güzel pahalı bir makam aracım olmasın diyor. 2003, 2023 model 0 kilometre 250 beygir bir arabacık arıyor kendine ve bulamıyor. Dram gibi dram. Bulamıyor ne yazık ki bu kalitede bir şey. Ama bu esnada Yıldız Teknik'te, İTÜ'de, İstanbul'da, Bilkent'te, orada burada çatır çatır gençlerin ringlerine çökmeye devam ediyorlar arkadaşlar.
Bursları kapatmadan önce son bir şey söyleyeceğim. Dikkatli bakan gözler için enteresan bir kalem daha var bu bursların içinde. Dedik ya zaten çocuklara şu ortamda reva gördükleri burs 3.000 lira. Önümüzdeki yıl için, yani 2025 yılı için ciddi bir zam ve artış oranı burada öngörülüyor. Geliyoruz bir sonraki yıla. 3 yıllık bütçe geliyor ya. 3'te 1'i oranında kesmişler. Yani bir sonraki yıl devlet diyor ki üniversite öğrencilerine, ben sana şimdilik bunu veriyorum ama bir sonraki yıl bunu da vermeyeceğim. Ayağını şimdiden yorganına göre uzat. Bunu yaparken milyonlarca, milyarlarca lira vergi teşvikini zenginlere verirken, milyarlarca lira vergi borcunu çatır çatır affederken bu ülkenin gençlerine bu ülkede KYK borcunu ödemedi diye icra yolluyorlar ondan sonra da tasarrufu da yapa yapa buradan yapıyorlar ve hiç utanmıyorlar. Anlattığımız sadece, bakın şimdiye kadar konuştuğumuz şeylerin sadece tamamı sadece hayatta kalmaya yönelik ya. Beslenme konuşuyoruz ya, barınma konuşuyoruz ya, ölmemeyi konuşuyoruz, bir iş cinayetinde öldürülmemeyi konuşuyoruz. Bu mudur bir gencin hayattan beklentisi? Soruyorum utanmadan bu ülkeyi yönettim sanıp yukarıda gevrek gevrek gülerek bütçe hazırlayanlara soruyorum. Bu mudur bir Türkiye'de doğan bir gencin hayattan beklentisi? Doğru düzgün bir yerde uyuyup doğru düzgün bir yerde yemek yiyebilmekte midir? Ben niye bir milletvekili olarak buna başka bir başlık açamıyorum şu an ya? Açamıyorum, kendileri bile dile getiremiyor bunu. Eğlenmekten bahsedemiyorlar. Bir konsere gitmekten bahsedemiyorlar. Bir bara, restorana gidip güzel bir yemek yemekten bahsedemiyorlar. Seyahate çıkmaktan, tatil yapmaktan bu çocuklar bahsedemiyorlar bile. Bunlar yasak. Bu ülkede doğan gençlere bunlar yasak çünkü. Ve evet, son olarak gençlik faslını kapatmadan bu cevaplardan bazılarını belki bakan olacak beyefendinin kulağına gider diye söyleyeceğim. Çünkü binlerce yorum geldi. Bu gelen binlerce yorumun birçoğu ne acı ki şuydu: abla boş ver, yazarsam içeri girerim. Ülkenin gençleri bir milletvekilinin sorduğu, karşınızda bakan olsa ne demek isterdiniz sorusuna bile cevap vermeye tedirgin olan hale getirilmiş. Abla boş ver, başımız belaya girer yazmış. Yüzlerce çocuk yazmış, yüzlerce genç arkadaşım yazmış. Sporcular çok yazmış, KYK bursları ve yemekleri çok yazmışlar. Bir de şunu çok yazmışlar. Söyle yüzüne yapacak hiçbir şey yok, gençliğimizi yedi yazmışlar. Gençliğimizi yedi yazmışlar ve bunun yerine koyamayacaklar. Biz bunun hesabını soracağız yazmışlar. Evet arkadaşlar, spora da kısaca bir girmek isterdim. Mevzu Gençlik ve Spor Bakanlığı, gençliğin durumu bu. Bakanlığın tek ilgi alanı ne yazık ki spor ve bu sporda zaten hani ben uzun uzun konuşmayayım bir kadın olarak diyeceğim meclis başkanı tabiriyle. Çünkü buradaki Spor Bakanlığı'nın kadınlarla hiçbir ilgisi yok. Erkek devletin, erkek sporcularının erkek bütçesi elimizde duruyor şu anda.
Yani kadın sporcu oranlarına bakıyorum, spor federasyonlarındaki kadın yönetici oranına bakıyorum. Ya %8 ya, 8-8. Bu ülkedeki spor yönetiminde bulunan kadınların oranı arkadaşlar %8'de kalmış, 8.10. Hal böyle olunca ne olmuş? Lisanslı sporcuların oranına bakıyorum. %36'ya kadar gerilemiş. Alt çağına her sene azalıyor. %40'lardan 36'ya kadar geri çekilmiş. Ve paralar bu sporda nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Elbette Recep Tayyip Erdoğan ve Şürekası'nın çok sevdiği, çok takdir ettiği, arkasında durduğu spor kulüplerine, spor kulüplerinin yöneticilerine, bunların vergi borcunun silinmesine, efendim dahası mesela az önce bir rakamlar verdik değil mi bu ülkenin gençliğine kaç para ayırdıklarına dair? Aynı bakanlıkta tam 1.9 milyar TL, neredeyse 2 milyar TL'yi kar amacı gütmeyen kurum ve kuruluşlara destek olarak verecek bakanlığımız. Üniversite öğrencilerine vermeyecek, gençlere vermeyecek, az önce saydığım sorunlar giderilsin diye vermeyecek. Tam olarak bu sorunları yaratıp çocukları mahkum bıraktığı o tarikat ve cemaat yurtları var ya, işte o tarikat ve cemaat yurtlarının sahiplerine bir de çıkartıp çıkartıp devletin kasasından 2 milyar TL verecek. Kim verecek? Yukarıda göbeğini kaşıya kaşıya gençliğin durumunun ne kadar iyi olduğunu anlatan Osman Bey verecek. Gelelim şimdi Kültür Bakanlığı'nın bütçesine. Zamanımı çok aştım gerçi. Çok kısaca söyleyeceğim. Burada da çok fazla örnek var. Konuşup anlatabileceğimiz çok şey var ama burada da biz zaten Kültür Bakanlığı yok arkadaşlar. Kültür, ben uzun yıllar kültür alanında çalışan, avukatlık yapmış bir arkadaşınızım. Bizim ülkemizde bir Kültür Bakanlığı yok. Sanat Bakanlığı da yok. Bizim ülkemizde bir tane turizm patronu var ve Turizm Bakanı olarak faaliyet gösteriyor. Bunu zaten en net bütçesinden görüyoruz. 53 milyar zaten bütçe ayrılmış ayrıla ayrıla. Hani böyle Osman Gazi'ye verdiğimiz bir yıllık parayı bütün kültür sanat turizmin alanına biz reva görmüşüz. Bu bütçenin yüzde kaçı kültür sanat? Bütün sanatçılarımızdan, sanat alanında faaliyet gösteren herkesten rica ediyorum, tahmin edelim bu bozdur bozdur harcalık 53 milyarlık bütçenin yüzde kaçı sizce kültür sanata gitmiştir? %1. %1'i. %1'iyle bütün kültür sanat hayatını fonlayıp geri kalan %99'uyla turizm patronu olan Nuri Ersoy'un turizm amaçlı işlerine kullanacağız bu vergilerimizde. Ne gibi işler mesela? Yani şimdi sanata zaman kalmıyor. Bundan bahsetmezsem ölürüm. Yani gelip Tamer Karadağlı'yı devlet tiyatrosunun başına müdür diye atayan bir yönetimden zaten herhangi bir sanat vizyonu, herhangi bir sanatçı ya da sanatsever zaten beklemiyordu. Apır sapır açıklamaları ve tuhaf uygulamaları bir yana artık gemi iyice azıya almış durumda Tamer Bey. Çünkü içeriden gelmeye başladı duyumları. Uzun süredir basına da yansıyor. Mobbing mesela almış yürümüş durumda. Kendi kendine sanatçıları hiç hak etmedikleri biçimde aşağılayan açıklamalar yapan Tamer Karadağlı, kendisini lisanı münasiple cevap veren sanatçılara kendi danışmanları eliyle mobbing uygulamaktan da geri duymuyor. Aldığımız haberler böyle. Mesela sosyal medya bir açıklama yaptı Tamer Karadağ. Dedi ki Lale devri bitti, artık herkes çalışacak. Evet, artık herkes çalışacakmış. Lale devri dediği devrin sanatçıların aldığı bu arada maaşı da ben söyleyeyim size. 49 bin liraya, aylık 49 bin liraya gece gündüz yeri geliyor sezonda 3-4 oyunda oynayan oyunculardan, ayda 28 bin liraya bu işin bütün tekniğini yapan teknik sanat personelinden bahsediyor Lale devri sürdü diye. Şunu söyleyelim, ataması şaibeli Tamer Bey'e bir Lale devrinden bahsediyorsa önce kendi başlattı ve devlet tiyatrolarında hiç eşini benzerini görmediğimiz bir Lale devrinden belki söz etmek gerekir. Uzun zamandır çalıştığım bir alan, ben devlet tiyatrosunda rejisör dışarıdan hizmet alım nadir gördüğümüz şeylerdir. Allah Allah, Tamer Bey geldiğinden beri harika bir Lale devri bu konuda başlamış görünüyor. Mesela bir yıldız yönetmenimiz belirmiş, ismini vermeyeyim. Yıldız bir yönetmen bu belli ki, çünkü bir yılda devlet tiyatrolarından kaç oyun almış biliyor musunuz hizmet alımı yönüyle? 9. 9 tane oyun yönetmiş. Oyun başına 250 ila 300 bin liradan kaç para ediyor bu? Bir yılda kurum dışındaki bir sanatçıya 3 milyon karşılığında oyun yönettirmek deniyor. Hani Tamer Bey'in bahsettiği Lale devri, bir Lale devrinden bahsedeceksek belki de dönüp buraya bakmasında fayda var diyoruz. Tabi bu işlerle uğraşacak bir bakan yok. Bunlar küçük paralar arkadaşlar, değil mi yani? Koskoca bakan otellerini falan düşün. 3 milyonla mı uğraşsın bu adam? Uğraşmaz. Neyle uğraşır bu adam? Turizm alanlarıyla uğraşır. Bodrum'da mesela kocaman bir koyu, hatırlayın değil mi, Güvercinlik koyunu yaktılar. Tam böyle şu anda otel olmuş şekilde yaktılar oraları. Ve oraya yananlara eski AKP ile Kültür Bakanı ne demişti? Hepsini yeşillendireceğiz demişlerdi. Haklılar. Gerçekten yaptılar. Hepsini de yeşillendirdiler. Yepyeşil oteller yaptılar oralara. Hepsinin böyle terasında güzel saksıda bitkiler var. Hakikaten ellerine sağlık. Mesela Amara Island Elite Hotel, La Blanche Island Hotel, Rixos Otel, efendim saymakla bitmeyen 1000 yataklı, 3000 yataklı, 5000 yataklı Tilkicik koyundaki belediyenin, mahkemenin, halkın ısrarlı itirazlarına rağmen durmadan devam eden Sinpaş gibi çok daha karlı yatırımları, çok daha önemli işleri var Turizm Bakanı'nın ve sürekli olarak turizmde ne kadar geliştiğimizi anlatıyor. Çok gelişmişiz biz. Hatta vallahi bazı açık konuşacağım, <laughs> muhalefet milletvekillerinin komisyon konuşmalarını da dinleyince insan şey dedi yani, hay Allah ya, bu turizm konusunda çalışan patronlarımız ne kadar sıkıntılıymış. Ne kadar sıkıntılılarmış. Keşke bu turizm emekçileri biraz daha anlayış gösterseler patronlarımıza da gerek muhalefet gerek iktidar milletvekilleri bu kadar üzülmese. Ama bizim gündemimiz başka. Hani bu turizm ayaklandı, turizm uçtu, turizm aktı gitti diyorlar ya.
Onun bir örneğini göstereyim. Kimler yapıyor bu turizmi, bu hale kimler getiriyor? Bu elimde gördüğünüz yorganın altında yatan insan bir turizm emekçisiydi. İsmi İsmail. Antalya'da 4 gün önce bir caminin avlusunda 3 günlük bekleyişin sonunda cesedi bulundu. Hiç kimse yardım etmemiş. Cami imamı yetkililere bilgi verdiğini söylüyor. Gelen giden olmamış. Yağmurun altında ıslanarak ölmüş İsmail. Çünkü herhalde yazın biriktirdikleri kışın harcamaya yetmedi. Çünkü biliyorsunuz böyle çalıştırıyorlar bu insanları. Yazın 3 ay 4 ay çalıştırıyorlar. Misafirlere ikram ettikleri yemeklerden bir parça ağızlarına koyamadan çalıştırıyorlar. Misafirlerini ağırladıkları o saray yavrusu gibi yerler dururken bu insanlar 15-20 kişi güneş almaz bodrum katlarda konaklayarak o da şanslılarsa yaşamaya çalışıyorlar. Ama turizmimiz uçuyor. Turizmimiz uçuyor. Turizmimiz işte İsmail ve nice turizm emekçisinin kanı, canı sömürülen emeği üzerinden uçuyor. Neden böyle oluyor? Neden böyle oluyor? Daha önceki bakanlıklarda da anlattık. Bu bakanlıkta da anlatıyoruz. Çünkü bu iktidar kendini iktidardan tutmaktan ve kendi yandaşlarına para akıtmaktan başka hiçbir gaye gitmiyor. Rakamlardan bahsettik değil mi arkadaşlar? Ne dedik? Ülkenin bütün gençliğine ve sporuna ayrılan para 231 milyar. Bütün kültür ve turizm alanına ayrılan para 53 milyar. Rakamlar böyle. Üçüncü bakanlığa gelelim. Milli Savunma Bakanlığı. Ne kadar biliyor musunuz ayırdığımız pay? Süremi aşmak istemiyorum ama tek bir cümleyle söyleyeceğim. 1 trilyon 608 milyar TL. Yani sadece küsurat kısmına iki bakanlığı toplayın, bunun küsuratına bile yetişemiyor. Bu ne demek biliyor musunuz bu bütçe? Ayranımız yok. İçmeye İHA ile gidiyoruz hacete. Bu bütçenin başka hiçbir özeti yok. Ve şu anda bunu yapmalarının sebebi ne? %80'e varan bir artış var Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesinde. Ülkemiz çok ciddi bir tehdit altında olduğu için sıvasız evlere katledilen çocukların cesetleri daha fazla gelmesin diye, savaş bitsin diye, barış olsun diye mi ayrılıyor bu bütçe? Aa, öyle olmuyor. Ağababalar istediği için oluyor. NATO talep ettiği için oluyor. Çünkü NATO üye ülkelerine diyor ki savunma harcamalarını milli gelirinin %3'üne çıkarman lazım. Bununla ilgili görüşmeler yaparken Türkiye derhal bu emri tabii ki emir telakki ediyor ve yerine getiriyor. Önümüze gelen bütçede haliyle savaşın, yokluğun, yıkımın, İHA'ların, SİHA'ların, bayraktarların bütçesi oluyor. Ama o bütçede bu ülkenin gençlerine, bu ülkenin sanatçılarına, bu ülkenin çocuklarına, emekçilerine 5 kuruş para kalmıyor. Sanıyorum halk olarak bize düşen de İHA'ları, SİHA'ları ve üretilen mermileri yemek olacak bundan sonraki süreçte diyorum. Teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Hepimize sabır ve direnme gücü diliyorum.